Sen otur dinlen. Ben yaparım onu.
Su akıyor her yerimden.
E dinlen işte.
Bunun üstünü boşaltayım, nasıl dinlen anne?
Neyin üstünü?
Şunun yakacağım.
E tamam boşaltırız. Bir dakika.
Şunu kapasam biraz bana cereyan yaptı.
Çıkar, kapat. Nasıl keyfin istiyorsa. Şunu keseyim hemen boşaltırım. Hah, ben yazım abi.
Bir de örtü, fırın üstü. Çok lazım. Her şeyimiz tamam. 7 oda, 4 salon, bir de örtü. Bunlar peki.
Ne?
Şu tencereler filan niye burada anneciğim?
Kaldıracağım. Lazım oluyordu bana.
Kaldıralım. Nereden?
Ha, bize şuraya aşağı.
Nereye kaldıralım? Kaldır.
Şunu yukarı.
Ne yukarı?
Bu şuraya.
Bunlar
O aşağı. Aa, bu buraya.
bu aşağı.
Ha, o aşağı. Dur ben koyayım.
Sonra da diyor kızıyor.
Ne?
Dağınık deyince.
Ne yapayım? O anca onu. Yok, bir şey de bilmiyorum. Ha, bak her şey.
Hadi. Şimdi lütfen hayır.
Bunu kaldırayım mı?
Burayı boşalt. Gelme.
Tamam, bu kızmasın. Bunu balkona koyayım mı?
Koy.
Bu balkonu lazım.
Evet, şimdi git.